Dostlarım, hepinize günaydınlar. Bugün düne göre daha iyi bir güne başlıyoruz. İşin açıkçası ayın açıları fena değil. Bir akşam saatleri biraz tehlikeli. Orada dikkatli olmanız lazım ama gün içinde oldukça güzel bir akış var diyebilirim. Öncelikle öğleden önceki saatlerle saatlerde İkizler Burcu'nda ilerleyen ayımız Güneş'le çok güzel bir kontak yapıyor. İki ışık arasındaki bu uyum her türlü başlangıç için fırsat sunacaktır. Özellikle otorite figürlerinden destek alabilirsiniz. Onlardan talep yapmak için iyi bir zamandır. Otorite figürü derken tabii ki anneniz, babanız, e, e, yöneticiniz, patronunuz gibi düşünebilirsiniz. E, bunlarla iyi ilişkiler kurabilir, iyi bunlardan destekler alabilirsiniz. Bu, bu kişilerden talepte bulunmak için bugünü değerlendirebilirsiniz. Yine istek, amaç, hedeflerinize ulaşmak için, bu hayatta yapmak istediklerinizi yapmak için, adım atmak için iyi ve güzel zamanlardır. Işıkların uyumlu açı yaptığı e, anlar arkadaşlar. Bu anlamda bugün öğleden önceki saatleri değerlendirebilirsiniz. Öğleden sonraya geldiğimizde Ay bu defa Merkür'le güzel bir açı yapıyor. Merkür zaten iletişim gezegeni biliyorsunuz. Her türlü yazılı e, sözleşme için, görüşmeler, toplantılar için e, kullandığımız gösterge Merkür. Ay'la yaptığı güzel kontak bu tip konularda size fırsat ve kolaylık getirecektir. Her türlü anlaşmayı, görüşmeyi, toplantıyı bu saatlerde yapabilirsiniz. Her türlü sözleşmeye imza atabilirsiniz. Alım satım işlerini bu saatlerde yapabilirsiniz. Çok daha verimli ve kolay e, ilerleyecektir. Önemli yazışmalar yapacaksanız yine bu saatleri kullanabilirsiniz. Bir eğitim vermek için, bir eğitim almak için veya bir eğitime başlamak için yine bu Merkür kontağını kullanabilirsiniz. Kısa seyahatler düşünüyorsanız yine onlara başlamak için de ideal saatlerdir Merkür Ay kontakları, bu anlamda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Akşam saatleri demiştim, biraz tehlikeli. Evet, Venüs'le Ay arasında oldukça sert bir açı gerçekleşiyor. İlişki gezegeni Venüs'ün yaptığı bu sert açı tabii ki otomatik olarak ilişkilerimizi olumsuz yönde etkileyebilir. Tartışmalı ortamlara zemin hazırlayabilir. Ayrılıklara neden olabilecek e, olayları tetikleyebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz oldukça önemli diyebilirim. Özellikle iki ilişkilerde çok daha hassas olmanızı tavsiye ediyorum. Yine bu saatlerde estetik ve güzelliğin temsilcisi olan Venüs'ün sert açısı nedeniyle e, tabii ki estetik, güzellikle ilgili konularda aksiyon almanızı tavsiye etmiyorum. A, yaptığınız işlemler çok hoşunuza gitmeyebilir. E, istediğiniz sonuçları vermeyebilir arkadaşlar. O anlamda akşam saatlerinde biraz e, dikkatli olmakta fayda var. Biraz mutluluk ve keyif gezegeni olan Venüs'ün sert açısı bu anlamda bizi biraz mutsuz edecek ortamlar, keyfimizi kaçıracak ortamlarda yaratabilir. Çok daha kabullenici e, ve beklentiyi düşük seviyeye indirdiğiniz saatler olmalı ki bu akşam saatleri fazla zorlanmayın arkadaşlar ve fazla mutsuz olmayın. Ayın açıları bu kadar ama gün genelinde Merkür'ün mesela Kiron'la güzel bir açısı var. Bu açı bize Sözlerimizde başkalarına şifa olma fırsatı sunabilir. Ee, anlattıklarımız, söylediklerimiz, fikirlerimiz başkalarına ilham olabilir. Onların yaralarını sarması anlamında yol gösterici olabilir. Bu anlamda özellikle bazı sıkıntıları olan, psikolojik sorunları olan, dertleri olan, depresif durumları olan insanlara yardım etmek anlamında da bugün e, iletişim dilinizi, fikirlerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten insanlara yön gösterici olabilirsiniz. Bu verdiğiniz şifalar ve bu e, yön gösterici fikirler sizin de kendi yaralarınızı fark etmeniz ve onları çözmeniz anlamında size de destek olabilir. Yine bugün Uranüs'le Venüs arasında güzel bir kontak var arkadaşlar. Akşam saatlerin hariç günün diğer kalan kısmında ilişkiler anlamında çok beklenmedik güzel sürprizler de olabilir. Yeni bir ilişki başlayabilir, ani bir anda parlayan bir aşk ortaya çıkabilir. Hiç ummadığınız bir kişiyle, hiç beklemediğiniz bir kişiyle bir aşk ilişkisinin içine girebilirsiniz. Birlikte olduğunuz insanlardan çok güzel sürprizler gelebilir, güzel haberler gelebilir, güzel hediyeler gelebilir bugün. E, beklenmeyeni bekle ilişkiler adına diyorum. Olumlu anlamda sadece akşam saatleri hariç dediğim gibi Ay'la Venüs arasındaki kare açı akşam saatlerinde ilişkileri biraz zorluyor. Ama gün genelinde dediğim gibi Uranüs'ün getirdiği sürprizlere de açık olmak, her türlü marjinal, farklı yeni ilişkiye daha sıcak bakmak gereken bir gündeyiz. Bu ilişkiler e, beklemediğiniz ilişkilerdir ama güzel sonuçlar getirecektir. İyi değerlendirin derim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sevgiyle ve sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.